CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Seyit Torun, partili milletvekilleriyle İçişleri Bakanlığı önünde açıklama yaparak, seçilmiş Yalova Belediye Başkanı Vefa Salman'ın göreve iade edilmesi çağrısında bulundu.
Gerçekten İçişleri Bakanı'nın eliyle milli irade gasp edilmiştir. 2,5 yıldır maalesef Yalova Belediye Başkanımız kendisine atfedilen, atılan her türlü iftiraya rağmen hiçbir şekilde suç unsuru bulunmamıştır. Hiçbir şekilde bir belgeye ulaşılmamıştır. Ve üstelik öyle hazin bir olaydır ki denetçilerin, İçişleri Bakanlığı, Sayıştay denetçilerinin bulamadığı, tespit edemediği bir konuyu kendisi bularak ve gerekli hem savcılığa hem emniyete hem de İçişleri Bakanlığı'na gerekli yerlere bildirerek bunu ortaya çıkarmıştır. Ama ne gariptir ki bulduğu için şu anda görevden alınmıştır. Biliyoruz İçişleri Bakanı bakanlıkta bizim belediyelerimiz için özel bir birim kurdu. Gidin belediyelere çökün, denetleyin değil, bir suç unsuru mutlaka bulun ve bu kumpası kurun. Böyle bir İçişleri Bakanı olabilir mi? Hangi iş güvenliğimizi sağlayacak bu bakan? Zaten CHP'li belediye başkanlarını izlemekten suçluları izleyemiyor ki. Az önce söylediği gibi Sayın Genel Başkan Yardımcımın uyuşturucu tacirlerini, kara paracıları, suç unsurlarını izleyemiyor. Vakti kalmıyor bunlara. Ama elbette ki bu toplumun da bir vicdanı var. Biliyoruz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bakanlığın önünden sana sesleniyoruz. Artık bu baskıdan, bu zulümden vazgeç. Belediyelerimizin üzerinden elini çek. Seni tekrar bakanlığın önünden uyarıyoruz. Bu zulmünün elbette yarın hukuk karşısında hesabını verirsin. Bizde senden korkacak belediye başkanı yok. Geri adım atacak belediye başkanı yok. Onlar zaten büyük bir titizlikle görevlerini yerine getiriyorlar. Büyük bir şeffaflıkla görevlerini yerine getiriyorlar. Zaten müfettişlerin biri gidiyor, biri geliyor. Kadro eleman gibi oldular. Ama sen aynı şeyi Şırnak'taki iki belediye başkanı için birini sağına alıp, birine soluna alıp hakkında ihaleye fesat karıştırmaktan ceza almış belediye başkanlarıyla ancak fotoğraf çektirirsin. Sen busun zaten.
Rüşvetten ceza almış belediye başkanlarıyla fotoğraf çektirirsin. Niye onlara dokunmuyorsun? Niye onlara gereğini yapmıyorsun? Bu partizan anlayışla, bu kafayla bu ülkeyi yönetemezsiniz. İnanıyoruz ki önümüzdeki yapılacak ilk seçimde bu hukuksuzluklar son bulacak ve halkın iktidarı gelecek. Milletin iktidarı gelecek. Biliyoruz şu anda birçok belediyemizi kumpas kurmak için çabalarınız var. Bunların bilgilerini de alıyoruz. Birçok entrika çeviriyorsunuz ama hepsini başınıza geçiririz. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Millet her şeyin farkında. İnanıyoruz ki Sayın Vefa Salman yarın yargı kararıyla da beraat edecek. Milletin gönlünde zaten beraat etmiş. Halkın gönlünde beraat etmiş ve bölgesinde sevilen, sayılan, saygınlığı olan belediye başkanımız. Bütün raporlar sabit. Hiçbir en ufak bir leke yok. Ama siz keyfi olarak belediye başkanımızı görevine iade etmiyorsunuz. Buna hakkınız yok. Bu hukuksuzluğu bir an önce bitirin. Ve sizi tekrar bu bakanlığın önünden adalete davet ediyoruz. Hakka, hukuka davet ediyoruz. Bir gün o kantarda siz de tartılacaksınız ve bu yaptıklarınızın mutlaka ama mutlaka bedelini ödeyeceksiniz. Ben tekrar teşekkür ediyorum ve Sayın Belediye Başkanımın her zaman yanında olduk ve bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. O Yalova'nın gönlünde taht kurmuş bir belediye başkanımız, her türlü entrikalara rağmen seçim kazanmış, görevini başarıyla yürütmüş. İnanıyoruz ki yarın da sevinçle haberi, yargı kararını alacağız ve o Yalova'mıza hizmet etmeye devam edecek. Yalova'yı gerçekten büyük hizmetlerle buluşturacak. Kendisine tekrar buradan teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.